Pek muhterem Genel Başkanım, aziz İstanbullular, hepinizi teşkilatım ve şahsım adına dünyadaki Cezayir'de, Azerbaycan'da, Filistin'de, Eritre'de, Moro'da, Keşmir'de, dünyanın bir ucundan diğer bir ucuna tüm Müslümanlara karşı yapılan zulme karşı mazlumlarla dayanışma mitingimize hoş geldiniz diyor. Hepinizi selamların en güzeliyle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi tüm inananların üzerine olsun. Medeniyet denilen maskara mahluku görün. Tükürün maskeli vicdanına asın, tükürün. İşte enkazı beşer, gövde, bacak, göğsü parçalanmış kadınlar, karnı deşilmiş analar, gözü oyulmuş biçare dedeler. Artık ey milleti merhume, sabah oldu uyan, sana az geldi ezanlar diye ötsün mü bu çan? Ne Araplık ne de Türklük kalacak. Aç gözünü, dinle Peygamber-i Zişan'ın ilahi sözünü. Veriniz baş başa, zira sonu hüsran-ı mübin. Ne hükümet kalıyor ortada, billahi ne de din. Medeniyet size çoktan beridir diş biliyor. Evvela parçalamak, sonra da yutmak diyor. Görmüyor gittiği yanlış yolu, zannım çoğunuz. Size rehberlik eden haydudu artık kovunuz. İşte İstiklal şairimiz Mehmet Akif merhumun İstiklal şairimizin yıllar önce tespit ettiği medeniyetin, Batı medeniyetinin bu çifte standartlı yüzünü Cezayir'de gördük, Azerbaycan'da görüyoruz, Keşmir'de görüyoruz, Filistin'de görüyoruz. Nerede bir Müslüman varsa Müslümanın olduğu yerde demokrat diktatörlerin çok yönlü standart uygulamalarını görüyoruz. İşte şimdi karşımızda Azerbaycan ve bunun karşısında Azerbaycan'daki politikasını Türkiye'mizin ne yazık ki Ermeni iş adamları tespit ediyor, Ermeni liderler tespit ediyor. Bütün bu yanlışlıkların karşısında bir Cezayir'de demokrasi adına kuralları kendileri tanzim ettiği halde seçim yapılıyor ve bu seçimin neticesinde yüzde altmışla Cezayir'deki İslami Selamet Cephesi iktidarı yakalıyor ve oradaki junta, oradaki diktatörler de buna müsaade etmiyor. Fakat, fakat halka dayalı olmayan hiçbir hareket kalıcı olmamıştır. İnanıyorum ki Cezayir'de halka dayalı olan hareket İslami Selamet Cephesi'nin hareketidir. Ve zafer eninde sonunda İslami Selamet Cephesi'nde olacaktır, buna inanıyorum. İnşallah, inşallah şu anda ülkemizde yönetimin kınama, uzaktan yanlışları gösterme gibi kendine göre gayet basit, bugüne kadar alışageldiğimiz pansuman tedbirlerine artık hep beraber hayır diyoruz. Bu milleti yönetenler, bu milletin ruh dinamiğinde yatan gerçeklere, temel ilkelerine sadakatle bu milletin gerçek yönünü cesaretle dünyaya haykırmak durumundadırlar.
Senin gözlüklü arkadaşın
yetmiş dörtte o zamanki hükümetin ortağı olan ve şu anda huzurunuzda bulunan muhterem liderimizle birlikte Kıbrıs'ta nasıl kararı vermişsek Azerbaycan'da da aynı kararı vermelidir bu Millet.
Baba
İşte bu duygular içerisinde sizleri teşkilatın ve şahsım adına selamlarken yükümüzün ne kadar ağır olduğunu, yolumuzun ne kadar çileli olduğunu durmadan, gece gündüz demeden bacılarımızla birlikte kapı kapı dolaşmak suretiyle tek çözüm, tek çare Refah Partisi'nin Türkiye'de illa iktidar, illa iktidar dememizdir. Bu duygularla sizleri selamlıyor. Hepinizi Allah'a emanet ederken mazlumlarla dayanışma mitingimizin hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Sağ olun, var olun değerli kardeşlerim.
Muhterem kardeşlerim, evet, coşkunuzu anlıyoruz.